Merhaba çocuklar. Şimdi iki Haz-, e, bir Haziran, özür dilerim, bir Haziran Salı gününün beş adet sorusundan birinci sorusunu yapıyoruz. üç yüz parantez içerisinde üç yüz on iki üzeri iki eksi on iki üzeri iki eksi parantez içerisinde üç yüz yirmi çarpı üç yüz bölü dört x eşittir yetmiş beş olduğuna göre x kaçtır diyor. Öncelikle ifadede parantez içerisinde üç yüz on ikinin ikinci kuvveti eksi on ikinin ikinci kuvveti var. Bu iki kare farkı oluyor. İki tane kare ifadenin, yani üç yüz on ikinin karesi ve on iki, on ikinin karesi var. Bu, e, kare ifadelerin farkı, iki kare farkı ise üç yüz on ikiye a dersek, on ikiye b dersek, a kare eksi b kare ise a eksi b çarpı a artı b şeklinde aç, e, çarpanlarına ayrılır. E, a üç yüz on iki idi, a, e, b de on iki idi. A eksi b yani üç yüz on iki eksi on iki bir parantezde çarpı a artı b yani üç yüz on iki artı on iki de diğer par-, parantezde yazılmak üzere çarpılırlar. üç yüz on ikiden on iki çıkarsa üç yüz kalır. üç yüz çarpı üç yüz on iki ile on ikiyi toplarsak üç yüz yirmi dört eder. Daha sonra ifadeyi yazdım. üç yüz on ikinin ikinci kuvveti eksi on ikinin ikinci kuvveti eksi parantez içerisinde üç yüz yirmi çarpı üç yüz bölü dört x dedik. Eşittir. Ee, üç yüz on ikinin ikinci kuvveti eksi on ikinin ikinci kuvveti yerine burada bulduğumuz üç yüz çarpı üç yüz yirmi dördü yazdık. Eksi üç yüz yirmi çarpı üç yüz bölü dört x eşittir yetmiş beş. Pay hanesinde üç yüz çarpı üç yüz yirmi dört eksi üç yüz yirmi çarpı üç yüz var. Her iki terimde üç yüz ortak çarpandır. üç yüz ortak çarpan parantezine alırsak, e, if-, pay hanesindeki ifadeyi parantezi açtık. Birinci terimden üç yüz yirmi dört eksi ikinci terimden üç yüz yirmi kalır. üç yüz çarpı üç yüz yirmi dört eksi üç yüz yirmi olur pay hanesindeki ifade bölü dört x eşittir. üç yüz çarpı üç yüz yirmi dörtten üç yüz yirmi çıkarsa dört kalır. üç yüz çarpı dört bölü dört x eşittir. Ee, soru ifadenin eşitini, yani ifadenin karşılığını yetmiş beş olarak vermiş, vermiş. Biz de yetmiş beşe eşitledik. Daha sonra eşitliğin her iki yanını yetmiş beşe böldüğümüz zaman üç yüzü yetmiş beşe bölersek dört eder. yetmiş beşi yetmiş beşe bölersek bir eder. dört çarpı dört bölü dört x eşittir bir oldu. dört kere dört on altıdır. on altı bölü dört x bir ise o zaman bölü dört x birin yanına çarpı dört x olarak geçer. on altı eşittir dört x olur. Eşitliğin her iki yanını dört ile böle-, bölersek x eşittir dört olur. Bu da birinci sorunun cevabıdır. X eşittir dörttür.